Var mı bilen başıma seni saranlar arasında adını? Mantık mı diyorlar? İdrak mısın? Hafıza mı? Sahici bir şeysen eğer, söyle bakalım.
Neydi sevgilinin koynuma kaçtığı tarih?
Yıllardan hangisiydi? Hangi mevsimdeydik? Ayın kaçıydı? Koynummuş madem sevgilinin göz diktiği yer kaçmak için, incecik ürperişli gölgesi cismime neden kıydı? Sor, gücün sormaya yetiyorsa var mıymış gönlümü bin parçaya böldüğünün bir sebebi? O yürek burkucu gençlik döngülerinde beni çark ettirişi, ses çürütüp bağrımda böğrümden karaltı söktürüşü, niyeymiş boynumun tan yerine amade kılındığı silkinişler? Türk ilinde fütur eylemeksizin la belle dame sans merci, sancak açsın diye mi? Hatırla, ikrar etmeye şayan bir hasıla var mı şimdi? Hani savaş patladığında sevdiğim kız, koynundan senin artık çıkmam deyivermişti. Bunu bir fısıltı halinde çarçabuk ve yeminle söylemişti. Yeminle, çünkü yemindi olduran olduracak olanı. Yemindi aşkın aşkla bakıştırıldığı sahra. O gün bugündür savaş denildiğinde zira yemin zamanlarından başka şey anlaşılmadı. And içildi, ahdedildi, edildi muharebe. Harbe girişin yemindi girildiyse nişanesi. Öldürdük demiştiler ve bakmışlardı rakama. Ne kadar yemin edildi, o kadar kastedildi cana.